Kılıçlar çekildi.
C H P Genel Başkanı Kemal KILIÇDAROĞLU partisinin Osmaniye İl Kongresi'ne katıldı.
Sonunda güneş doğacak.
Uludere olayı ile ilgili olarak Başbakan Erdoğan'ın benim haberim yoktu şeklindeki açıklamasına dikkat çeken KILIÇDAROĞLU, o zaman senin başbakanlığın tartışılır dedi.
otuz dört tane yurttaşımızı savaş uçağını gönderirsin, bombalatırsın, öldürürsün, dönersin millete dersin ki ya öldüler ama benim haberim yoktu, sonradan haberim oldu. Olmaz, olmaz. Senin başbakanlığın bu ülkede tartışılır o zaman. Haberim yok dersen kusura bakma. Amerika'nın haberi var, senin haberin yok. E kusura bakma, ülkeyi Amerika mı yönetiyor, sen mi yönetiyorsun?
Dün Kayseri Pınarbaşı'nda meydana gelen terörist saldırıda Kılıçdaroğlu'nun gündemindeydi.
Bir terör olayı yaşadık. Pınar, Pınarbaşı'nda, Kayseri'de. Kaç kilometre geliyor? Kaç kilometre bomba yüklü araçlarla. Ta karakola kadar geliyorlar. Ya haberiniz var, niye daha erken önleyemiyorsunuz? Bu soruyu şimdi biz sormayacak mıyız? Bunu sorduğumuz zaman beyefendiler rahatsız oluyorlar. Bir kişinin dahi burnunun kanamasını istemeyiz terör dolayısıyla. Sıfır terörle devraldılar. Şimdi bakın, neredeyse her gün şehitlerimiz geliyor.
Konuşmasında ekonomiye de değinen C H P lideri memur maaşları ile ilgili konuştu.
Memurlar eylem yapıyorlar. Ne diye eylem yapıyorlar? Maaş istiyorlar. Maaşlarına zam istiyorlar. E sen demiyor muydun? Türkiye her yıl yüzde sekiz nokta dokuz büyüyor, yüzde on büyüyor, dünyanın en gelişmiş ülkeleriyle yarışıyor diye. Memura gelince, efendim memura biraz zam yaparsak Yunanistan'a döneriz. E demek ki sen doğruyu söylemiyorsun. Durum iyi değil o zaman.